Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet, efsane fenomen dizi Uzak Şehir'den bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere Deniz Cihan, yani Junior Cihan sağ salim kurtuluyor. E, aşiret arasında düzenlenen törenle Junior Cihan'ın sünnet düğünü yapılıyor. E, Sadakat Doktor Uğur'u büyük bir tehditle gönderiyor ki Doktor Uğur diziden ayrılıyor. E, sünnet düğününde eğlenceli dakikalar var, eğlenceli sahneler var. Ama beni en çok etkileyen sahne e, Cihan'la Alya yakınlaşması. Bu sahneden sonra e, muhtemelen aşkın ilk adımı diyorum. E, kafa karıştırıcı bir detay var. E, Alya'nın annesi Alya'ya Boran nasıl öldü demesi ki o e, Fikriye sahnesinde e, göbekli arkadan gösterilen adamın da Halis Ağa olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen önceden yaşadıkları bir ilişki var. Bildiğiniz üzere Halis Boran'ın ölümünde de parmağı olan bir şahıs, şu an hapishanede. Ecmel'le e, Cihan'ın arkasından kuyu kazan bir karakterdi. E, Sadakat e, rahat günler yaşamayacak. Hala Ecmel öğrenir korkusuyla devam ediyor. İnanılmaz bir bölüm bizleri bekliyor. E, Cihan Alya aşkı hayırlı olsun diyorum. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğeni ve yorum atmayı unutmayın.